Kylie Nine, 2006 yılında yıkıcı bir trafik kazası geçirdi. Araç, gizli buzlanma nedeniyle kayarak kontrolü kaybetti ve bir duvara çarptı. Kylie Nine'ın dizleri ayaklarını torpidoya dayamış olması nedeniyle çarpışmanın etkisiyle yüzüne doğru fırladı. Hava yastığının saatte yaklaşık 320 km hız gibi şaşırtıcı bir hızla açılmasıyla meydana gelen bu çarpma, çok aşırı yüz yaralanmalarına yol açtı. Yüzündeki neredeyse her kemik kırılmıştı ve beyin omurilik sıvısı sızıntısı yaşadı. Kazanın ardından Kylie Nine birçok tıbbi prosedürden geçti ve bir enfeksiyon nedeniyle doktorlar alnını çıkarmak zorunda kaldı. Bu da onun 2 yıl boyunca alnı olmadan yaşamasına neden oldu. Ancak 2009 yılında cerrahlar yüzünü seramik bir alınla yeniden yapılandırarak restore edebildiler. Bugün Kylie Nine 39 yaşındadır ve sanki tüm bunları hiç yaşamamış gibi görünüyor. Bu hikaye hepimize bir hatırlatma olmalıdır. Ayaklarınızı asla torpidoya koymayın çünkü böyle bir şey hepimizin başına gelebilir.